Merhaba, bugün size kısaca MyVatan'dan bahsetmek istiyorum. MyVatan, yurt dışında yaşayan gurbetçi Türk vatandaşlarının Türkiye'deki resmi işlemlerini kolaylaştırmak için kurulmuş bir platform. Türkiye'de halletmeniz gereken işler varsa ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız biz buradayız. Mesela Türkiye'den emekli olmak istiyorsunuz ama işlemleri nasıl başlatacağınızı bilmiyorsunuz. İşte MyVatan olarak emeklilik sürecinizin her adımında size rehberlik ediyoruz. Gerekli belgelerden başvuru süreçlerine kadar her konuda yardımcı oluyoruz. Böylece Almanya'dan Türkiye'ye gitmeden işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Sağlık danışmanlığı hizmetimiz de var. Türkiye'de tedavi olmak istiyorsanız ya da sağlıkla ilgili sorularınız varsa uzman doktorlarla görüşmenizi sağlıyoruz. Tedavi süreçleri, hastane randevuları ve sigorta işlemleri gibi konularda da size destek oluyoruz. Ayrıca hukuki meselelerde profesyonel avukat desteği de sağlıyoruz. Türkiye'de herhangi bir hukuki işleminiz varsa ihtiyacınıza uygun avukatla sizi buluşturuyoruz. Boşanma, miras, tapu gibi konular için gerekli adımları takip ediyoruz. MyVatan'da sadece emeklilik, sağlık danışmanlığı ve avukat işlemleriyle sınırlı değiliz. Türkiye'de halletmeniz gereken pek çok başka resmi işlemde de yanınızdayız. Şimdi biraz diğer hizmetlerimizden bahsedeyim. Öncelikle Türkiye'ye cep telefonu ve araç getirme hizmetlerimiz var. Türkiye'ye telefon veya araç getirirken ne gibi işlemler yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız size rehberlik ediyoruz. Ayrıca hazır e-SIM hizmetimizle Türkiye'de anında internet ve telefon kullanımına başlayabilirsiniz. Fatura ödeme ve abonelik bağlatma işlemleriyle de ilgileniyoruz. Türkiye'de elektrik, su, doğalgaz gibi hizmetlerinizi bağlatmak ya da faturalarınızı ödemek mi istiyorsunuz? MyVatan üzerinden tüm bu işlemleri hızlıca halledebilirsiniz. Ayrıca uçak bileti almanız gerekiyorsa size uygun uçuşları bulmanıza da yardımcı oluyoruz. Dövizle askerlik işlemlerinde de yanınızdayız. Yurt dışında yaşayan biri olarak Türkiye'de askerlik görevini dövizle yapma hakkınız varsa bu süreçte gerekli destekleri sağlıyoruz. Evcil hayvan transferi ve veteriner bulma hizmetlerimiz de mevcut. Türkiye'ye evcil hayvanınızı getirmek mi istiyorsunuz? Hangi belgeler gerekli, nasıl taşımanız gerekir gibi konularda size destek sağlıyoruz. Ayrıca Türkiye'de güvenilir bir veteriner bulmanızda yardımcı oluyoruz.
Bankacılık işlemlerinizde de size rehberlik ediyoruz. Türkiye'de bir banka hesabı açmak ya da hesabınıza para yatırmak gibi işlemlerle uğraşmak zor olabilir. Biz bu süreçte size destek oluyoruz ve gerekli yönlendirmeleri sağlıyoruz. Bir de vatandaşlık ve mavi kart işlemlerimiz var. Türkiye vatandaşlığına başvurmak istiyorsanız ya da Türkiye mavi kart işlemlerinizle ilgili yardıma ihtiyacınız varsa gerekli belgelerin hazırlanmasından başvurunun yapılmasına kadar her konuda destek sunuyoruz. Toplu taşıma kartları, araç kiralama, hastane randevusu alma ve taksi çağırma gibi günlük ihtiyaçlarınızı karşılayacak hizmetlerimiz de mevcut. Türkiye'deki hayatınızı kolaylaştırmak için gereken her şeyi sizin için düşünüyoruz. Yani MyVatan'da amacımız Türkiye'deki her türlü işinizi hızlı ve sorunsuz şekilde halletmenizi sağlamak. Emeklilikten sağlığa, hukuki danışmanlıktan günlük ihtiyaçlarınıza kadar Türkiye'deki her türlü resmi işlemi kolayca yapabilmeniz için buradayız. Mobil uygulamamız veya WhatsApp hattımızla 7/24 yanınızdayız. MyVatan olarak size her adımda destek sunuyoruz. Yardıma ihtiyacınız olduğunda bir mesaj uzağınızdayız.